Diş macunları. Demin hoca dedi ki benim diş ağrılarım oldu falan dedi. Diş ağrılarıyla inanınız ki bunu çok iyi incelememiz lazım. Kalp hastalıkları çok ilişkilidir. Zaten onu Sayın Heper ve bütün hocalar da kabul edeceklerdir. İkinci önemli nokta da florürlü diş macunları. Şimdi florürlü diş macunları olduğu zaman ben yukarıya fırlıyorum. Çünkü baktığınız zaman o florürlü diş macunları özellikle çocuklarımızın sonu olur. Yani gerçekten sonu oluyor. Peki bir de tatlandırıcı koyuyorlar, daha güzel yapıyorlar bunu. Şimdi bunu önlememiz lazım. Bunu biz önleyeceğiz. Kim önleyecek? Eğitim vererek. Yavaş yavaş önleyeceğiz. Yani sosyoekonomik durumumuz kötü olabilir, o olabilir. Şu var, ilk başta baktığınız zaman florda kramplarla başlar, ishaller yapar. Oradan geçtik, oradan geçtik. Florun en önemli şeylerinden bir tanesi kanserlerdir. Baktığınız zaman.
Hı hı. Peki son 20-30 yılda sperm sayısı da yarı yarıya düştü diye bazı bilgiler var. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii.
Bunu da bu yaşadığımız bu hem sistem hem kullandığımız ürünler bunlar mı yol açıyor hocam?
Kesinlikle. Çünkü siz baktığınızda mesela
Bunda bir düştü.
baktığınızda prostat kanserleriyle ilgilendirdiğinizde böcek ilaçlarına gidersiniz. İşte deodorantlarla ilgilendiğinizde meme kanserlerine gidersiniz. Ondan sonra Alzheimer'a gidersiniz. Alüminyumlu şeyler varsa Alzheimer'a gidersiniz.
Ne, alüminyum neler hocam?
Alüminyum varsa içinde, alüminyumlu içerikler varsa, yani şeyin içinde, deodorantların içinde alüminyum içeriği varsa Alzheimer'a gidersiniz.
Ha, içinde ha.